Ah canım benim, teşekkür ederim. Hadi gel bakalım. Bakalım kim gelmiş. Ah merhaba tatlım.
Tarık nerede?
Yukarıda üstüne rahat bir şeyler giymeye gitti.
Ha iyi, ben bir evrak var onu vereceğim. Umur Bey dışarıda, aman Tarık görmesin Umur Bey'i. Ha, ne diyeceğim, sen idare ediver bir şey olursa.
Aa, hoş geldin abi.
Ben hemen geliyorum.
Nereye ya?
Tamam. Ay, Tarık'cığım şey yemek hazır, istersen biz başlayalım. Sadık şimdi gelir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa dışarıda o kokuşmuş patronu mu var?
Evet.
Amanın. Ha, durun bir ifadesini alalım. Bakalım hala abime kötü davranıyor mu?
Ay Tarık! Çilek ne yaptın?
Tarık'cığım, e, kardeşim.
Geç şöyle. Geç şöyle.
Sakin ol bak.
Yürü.
Umur Bey'i e, lütfen bırak çünkü yemeğe yetişmesi lazım kardeşim.
Ya yemek yemek iş yeme iş.
Evet.
Tamam, tamam bir dakika abi durun. Yetişir, dur. Hele bir hasret giderelim. İyi miymiş? Seninle çalışmaktan mutlu muymuş bir öğrenelim değil mi?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Nazar değmesin. Bu yeteneksiz...
Efendim?
Yani bu, bu, bu en iyi elemanımla çalışmaktan da memnun oldum.
Ha.
Evet, merhaba, merhaba ben de.
Çok, çok mutluyum.
Güzel, güzel. Abimin kıymetini anlamış olmana çok sevindim gerçekten. Ha, haberin olsun. Bundan sonra buralardayım. Kabusun geri döndü.
Kabus ne demek? Sen benim kardeşimsin.
Ha, aferin. Şimdi nereye yetişmen gerekiyorsa git yetiş bakalım. Ama ben gene söyleyeyim, aklının bir köşesinde dursun. Hani abimi üzersen öyle eskisi gibi artık ben buralardayım, mahvederim seni ha.
Hiç, hiç unutmam. Sürekli tekrarlarım. Ha, size afiyet olsun. Bana da eyvallah.
Hadi, hadi. Eyvallah.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Adamın yüreğine inecek.
Ne var abi ya, Allah Allah. Ne yapayım?
Zaten...
Allah Allah.
<laughs> Çok şey oldu ama ha. <laughs> Bana bak. Senin hiç adam olmaya niyetin yok mu ha?
Allah Allah. Ya ben bir şey mi yaptım abi şimdi? Hem adam olmak ne demek?
Adam olmak demek senin gibi otuz yaşına gelmiş bir insanın sorumluluklarının farkına varması demektir ama bu sende çok geç oluyor. Tam askere gidecek yaşta motosiklet kazası geçiren, sonra bu kazada bütün kemiklerini kırıp senelerce hastanede alçılarda yatan, ondan sonra da yirmi sekiz yaşında ancak askere gidebilen ve askerden hemen döndükten sonra hayatta bıraktıklarını tamamlamak, iş ve eş bulacağı yerde tutup çocuk çocuk aylak aylak ortalıkta dolaşıp çocuksu davranışlarda bulunan adam adam demek değildir.
Ya daha yeni geldim abi ya. Tamam hemen iş aramadım ama eş buldum.
Ya bırak dalga geçme Allah aşkına ya.
Vallahi geçmiyorum.
Ee, şey tatlım, dalga geçmiyor.
Ne eşi?
Eda.
Ha iyi. Ne? Ne?
Yo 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 bana bak, baldızımdan uzak duracaksın, anlaşıldı mı? Sonra kayınvalidemin gelip de işte damadımızın avare kardeşi bize musallat oldu dedirtmem. Kayınvalideme ve baldızıma kendimi rezil ettirtmem.
Ya geldiğimden beri beni küçümsediğinin farkında mısın abi?
Hayır kardeşim, küçümsemiyorum. Sadece şuraya girdiğin ilk andan itibaren hala değişmediğini görüyorum ve bu da beni çok korkutuyor.
Ha, yine adam olma sorunu yani.
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Niye herkesten senin gibi adam olmayı bekliyorsun?
Aa Sadık, Tarık yeter ama artık. İki küçük kardeş gibi kavga etmeyin lütfen.
Bir dakika, bir dakika müsaade et. Ne demek şimdi bu?
Şu demek, insanlar birbirinden farklıdır. Ya sen her zaman çok çalıştın, üniversiteye gittin, senin gibi çalışkan arkadaşların oldu çevrende. İyi bir iş buldun, iyi bir evlilik yaptın. Yani senin iyi adam olma anlayışın kendinde sahip oldukların.
Ee?
Benimki de bu, tamam mı?
Bana bak. Böyle bencilce sadece kendi isteklerin doğrultusunda yaşarsan benim hayatta sahip olduğum hiçbir şeye sahip olamazsın sen.
İstediğimi kim söyledi?
Öyle mi? E peki hala o zaman bu evde işin ne ha? Bana bak, sen niye baldızımdan hoşlanıyorsun?
Aa, bu kadar da fazla artık. Geldiğim kabahatmiş zaten. Ben gidiyorum ya.
Sadıkçım niye bu kadar üstüne gidiyorsun ki? Yani o senin istediğin gibi biri olmak zorunda değil. Bazı insanlar geç olgunlaşırlar ya da hep öyle kalırlar. Bırak saygı duy, istediği gibi bir hayat yaşıyor çocuk.
Hayatım ben...
Yok hayır, ona çok haksızlık ettin. Eğer bu kadar üstüne gitmeseydin bana söylediği güzel şeyleri anlatacaktım sana. Bak, Tarık Eda'dan gerçekten etkilendi. İnsan böyle bir kız için çalışır, adam olur dedi.
Aa, sahi mi?
Sahiden öyle dedi. Hem Eda da ondan hoşlandı. Ha bırakalım birbirlerini tanısınlar, onlara birazcık zaman verelim. Hem Tarık'ın sana benzemeyen biri olması onu annemin önünde küçük düşürmez ki. Hadi Sadıkçım, kardeşine bir şans daha verelim. Git bul kardeşini ha.
Tamam da nereye gitti ki şimdi bu?
Bilmem, onun abisi sensin. Nereye gideceğini en iyi sen bilirsin.
Ne bileyim yani. Aa!
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.